Herkese merhaba. Ben Marka Emlak Grup'tan Sinan Bey'i. Bugün sizlere Hisar Mahallesi'nde merkezi konumda yeni biten binamızdan iki adet daire sunmak istiyorum. Birinci dairemiz yüksek giriş daire. Bir diğeri ise birinci kattaki daire. Evet, şimdi hep beraber dairemizi birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, fiber internet hattı binamızın girişine kadar gelmektedir. Evet. Evet, merdivenlerin sol tarafında engelliler için bir geçiş yolu, bir de normal 5 basamaktan oluşan merdivenimizi görmektesiniz. Giriş kapımız alüminyumdan yapılmıştır arkadaşlar. Hemen solunda gördüğü gibi görüntülü diyafon sistemi konumlanmıştır arkadaşlar. Evet. Ana bina kapısından giriş yaptık şu an. Evet, dairemiz 2+1 açık mutfak bir daire arkadaşlar. Yüksek giriş daire dedik. Evet, solumuzdaki daireye geçiş yapalım. Evet arkadaşlar. Kapıdan içeri girerken girişteki holu görmektesiniz. Tavanlar led ve spot aydınlatma tercih edilmiş arkadaşlar. Yerler ise seramik kullanılmıştır arkadaşlar. Evet. Görüntülü diyafonumuzun tableti arkadaşlar. Burada dışarıda gelen misafirlerimizi rahatlıkla görebiliriz. Evet, şöyle sol tarafında yatak odası. Karşımızda salon mutfak bir arada arkadaşlar. Hemen sağında da ikinci yatak odasını görmekteyiz. Tam sağımızda da banyo tuvaletimiz yer almaktadır arkadaşlar. Şimdi sırayla odalarımıza bakalım. Evet, birinci odamız. Evet arkadaşlar, yerler birinci sınıf laminat parke döşenmiştir arkadaşlar. Aynı şekilde kalorifer tesisatı döşenmiştir arkadaşlar.
Arkadaşlar, binamıza ait kapalı otopark mevcuttur. Onu da videomuzun sonunda otoparkımızın görüntüsünü paylaşacağım. Evet, salon ve mutfağa giriş yapmaktayız arkadaşlar. Evet, tavanlar yine led ve spot aydınlatma tercih edilmiş. Şöyle öncelikle evet, mutfağımızı görmektesiniz. Şöyle kapımızı da kapatalım. Evet arkadaşlar, 2+1 daire için ideal genişlikte mutfak dolabınızı görmektesiniz. Siyah mermerit kullanılmış arkadaşlar tezgahımız. Alın kısmı tek siyah fayanstan döşenmiştir arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, karşıda soba bacası bulunmaktadır. O da bir avantaj. Hemen sürgülü kapımızı açalım. Oldukça geniş kullanışlı balkonumuz mevcut arkadaşlar. Evet, bahçemizi görmektesiniz. Evet arkadaşlar. İkinci odamıza geçiş yapalım. İkinci yatak odamız. Oldukça geniş, ferah. Kullanışlı bir daire arkadaşlar. Yeni bir daire. Sıfır daire. Krediye uygundur arkadaşlar. Bu bölge yaz kış oturulan bir bölge arkadaşlar. Yatırım amaçlı da düşünebilirsiniz. Oturabilirsiniz de. Evet arkadaşlar, burası banyomuza şu an giriş yapmaktayız.
Duşakabimizi görmektesiniz. Duş başlığı. Evet, tuvaletimiz. Evet arkadaşlar. Birinci dairemizi görmüş olduk. Yüksek giriş. Kısaca özetleyeyim. Yüksek giriş 2+1 açık mutfak dairemiz. Kapalı otoparklı, asansörlü, görüntülü diyafonlu, merkeze yürüme mesafesinde arkadaşlar. Pazara, sağlık ocağına, marketlere, minibüs durağına yakın bir mesafede. Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Ayrıca otopark görüntüsünü de videomun sonuna ekleyeceğim. İyi günler diliyorum. Binamıza ait otopark. Evet arkadaşlar, binamıza ait kapalı otoparkı görmekteyiz. Evet, tam düzenleme yapılmamışla birlikte şu an bir hatta aracımız otoparkta. Evet arkadaşlar, oldukça geniş bir otoparkı mevcut. Bu da çok ender binalarda görülüyor işin doğrusu. Birçok binalarda kapalı otopark maalesef yoktur arkadaşlar.